135 bin lira isteniyor arkadaşlar. Buzağı dişi değil mi? Dişi buzağılı. Şöyle sağmamış daha doğru düzgün. Ama teşkilatı düzgün hayvanın. Buzağı 3 günlükmüş. Güzel orta boy bir inek arkadaşlar. Daha yeni birinci doğum. Ham düve diyoruz bunlara. Arkadaşlar şurada da tosunlar gelmiş ama tosunları soralım. Abiler tosunlar kimin? Tosunlar kimin? Tosunlar kimin abiler? Tosunlardan haber olan var mı? Bunlar büyük ihtimal satılmış arkadaşlar. Kimse başında olmadığına göre. Kaça gitmiştir Allah bilir. Şu da iyi dolmuş zaten. Arkadaşlar ülkemizde bu ikinci videomuz. Ülkemizdeki olan olaylara da biraz eğilelim. Bunun piyasaya etkisi ne olur? Siyasetçi değiliz. Ama piyasanın siyasetteki şekillenmeler falan olaylar hayvan piyasalarında etkileyeceğini bilmemiz lazım. Şimdi şurada da bir mondofon dana gidiyor. Onu da sorayım. Hayırlı olsun abi, kaç oldu bu?
74 liraya aldık paşam.
74 lira. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir dana arkadaşlar. 10 numara bir mondofon. 230 kilo ve 220 arası gelir.
Şu adamı çek. Ömrünü malın arkasında çürüttü bu adam ömrünü.
Memnun mu yaptığı işten?
Heh. Memnun memnun.
Memnun mu?
Gel. Bu adam ömrünü malın arkasında çürüttü işte ömrünü.
Çürüsün. Böyle emektar insanlara ihtiyacımız var ülke olaraktan.
Çek bunları çek.
Tamam. Hadi ha. Pazar olsun.
Akşama dinle.
İkinci videoda izleyeceksiniz kendinizi.
Seni takip ediyor mu?
Hadi ha.
Sahip yerde geldik. Sahip yerde.
Tamam. Kaç oldu abi, hayırlı olsun.
Abi bir şey olmadı.
Bir şey olmamış. <laughs> Devam. Arkadaşlar çok fazla fiyat sormayayım bu videoda. Gene de arada bir soralım.
Karşıda gelişiymişsin.
Kaba bir düve bunlar. Kurbanlık büyük ihtimal. Kurbanlık mı abi bunlar? Ne istiyorsun?
200 lira diyor, 200 lira.
Çift 200.
Ortalamaları 400'er kilo gelir gibi arkadaşlar düvelerin. Şimdi arkadaşlar ülkemizde bazı karışıklıklar var. Geçtiğimiz çarşamba günüydü zannedersem. Borsa çakıldı. İmamoğlu'nun tutuklanması bunun vesilesi midir değil midir? Onu ekonomistler takdir etsin. Belki bardak belli bir yere kadar doldu. O da son damla olmuş olabilir. Şurada da bir pazarlık var. Onu da çekelim bir taraftan. Oldu mu? Kaça? İkisi. Kaç oldu? Hayırlı olsun.
Sağ ol. 79 ara bitti.
He? 70.
79 ara bitti bu.
79 ara hayırlı uğurlu olsun. İki tane renkli dana arkadaşlar. Canlı ağırlıkları hayvanların çok fazla değil. Canlı ağırlıkları İnan ki 160-170 falan gelir. Şurada da bir pazarlık daha arkamda. Oldu mu olmadı mı? Bir ses geldi. Ne oldu pazarlık? Ne oldu?
Şu düveye pazarlık 67 buçuğa.
67,5.
Kurbanlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha.
<laughs>
Bir daha, bir daha, bir daha.
Alak 100 liramızı kardeş.
Alan satan hayrını görsün. Evet. Şimdi bir taraftan da yani diploma iptali falan. Bunlara da gençlerin çok ciddi bir tepkisi var arkadaşlar. Protesto ediyorlar. Çok da yaygınlaşıyor bu giderek. Ülkemizde önümüzdeki günler ne olur ne olmaz onu da kestirmek giderek zorlaşıyor. Şimdi bu böyle devam eder. Hükümet de giderek dozu artırırsa iş daha kötü bir yere gidebilir. O zaman da piyasalar nasıl etkilenir? Buna kafa yormak lazım. Normalde bu kur yükselişinden, kur yükseldi biraz, 42 bin liraya falan, 42 liraya falan çıktı dolar. Oradan geri baskıladılar. 38'e indirdiler arkadaşlar. Bu demek değil ki bu tekrardan 38'de sabit kalacak ve buradan yukarıya çıkmayacak değildir. Bu artık yavaş yavaş çıkartacaklardır onu. Sizin bunlar?
Yavaş yavaş çıkartması istiyorlar. Zaten o arada çok ciddi bir hazineden döviz harcamışlar. 26 milyar dolar kadar. Günden güne de bu harcanıyor. Bunu harcayaraktan belli bir gücü var biliyorsunuz. Hazinemizin de öyle sınırsız dövizi yok. Bunun da insanlara ciddi şekilde vergi olaraktan ne bileyim çeşitli şekillerde bizim sırtımıza binecek onlar da, onu da bilmek lazım. İnsanlardaki alım gücü düşmüştü. Daha da düşecektir bundan dolayı. Ama şimdi böyle dövizin yükselmesi, yem fiyatlarına yansıyacağı için, girdi maliyetlerine çok ciddi şekilde yansıyacağı için mazota, dolara, gübreye.
Yani kardeş biz pazarın can damarıyız.
<laughs> Şu abi çok fazla kendini göstermek istemiyor.
Anladın? En lüks malları da biz getiririz.
Evet.
Böyle aldığımızda hemen satarız, piyasada biz.
Zeki Müren de görecek bizi.
Ha.
Hani hayvanlar?
Ha. He?
Şunlar kimin?
Bitti, bitti. Sattık.
Sattın gittin de.
Çek çek şu adam tek arıyor, tek alacak, tek davardan davara.
Oruç tutuyor musun?
Teke şuradan.
İşte oraya gidip de onu çekiyor.
Geç. Çektim oraya ya.
Çekti mi? Ya bir daha çek şu adam.
Siz çekin, tekeler alın. Orada güzel tekeler var.
Sen almazsan olmaz ama.
Ben olmazsa <laughs> olur. Olur, oraya varamam şimdi. Kimin abiler bunlar? Ha, şu abinin. Abi fiyatı nedir bunların?
Onların fiyatına da ina 185 diyorum, düğe de 145 diyorum.
Gebeliği nedir yine?
4,5 aylık gibi, 5 ay, 4,5-5 aylık da 4 aylık desen.
4 aylık.
He, tek alacak bu adam.
Şu da kısır.
Teke kaç oldu
Çok da süt yok gibi ya. Ben yakın gebe zannediyordum. Yakında değilmiş. Şimdi bir taraftan hayvanları gösterip bir taraftan durumu analiz etmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Çok da güzel buzağısı var ya.
Hayvancılığa bunların etkisi ne olur diye kafa yoruyoruz. İkisi de buzağlıymış arkadaşlar. Buzağlar içeride. Fiyatı nedir abiler bunların?
Kardeş şu ikiz buzağlı.
Hangisi? Şu siyah.
Şu tek.
Evet.
130 lira ona diyorum.
Hı.
160 lira buna diyorum.
Buzağlar. Şu öteki ikisi ikiz olan mı?
Evet.
Beridekiyle beraber mi bir tanesi?
Yok. Öbür taraftakiler
Şunlar ikiz olanlarmış. Maşallah güzel de iki tane buzağı doğurmuş hayvan. Şu da tek. Bu da aynı ikizden bir farkı yok.
Yok yok.
Aman vallah.
Kıskanıyor buzağı.
Aman ha Allah.
Hacı Mustafa götürüyordu seni.
Az kalsın gidiyordum vallahi.
Hiç pazar görmemiş mal hayvan. Kıskanıyor.
Bunlar çok şey olur eski ineklerden arkadaşlar bunlar. Süt falan verir ama çok buzağısını çok acayip kıskanır. Az kalsın bana çakıyordu yandan bir tane. O boynuzla bir çaksaydı işimiz yaştı. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Neyse buradan gidelim artık. Şimdi arkadaşlar yani kestirmek zor. Şöyle de yorum yapabiliriz. Bu piyasalar olumlu etkiler. Giderek fiyatlar yükselir. Ama karşıda alıcı olmazsa, insanlarda alım gücü düştüğü için olmayasa alım gücü, mecbur insanlar düşmek zorunda kalır tekrardan piyasayı. Piyasadan çıkmak isteyenler olabilir. Belirsizlikten dolayı veya kargaşadan dolayı. Fiyatı nedir abi bunun? Satın mı aldın? Kaça? Hayırlı olsun, kaça? 86. Kısır arkadaşlar büyük ihtimalle o. Şu kaç oldu acaba? Bu kaç oldu abi? Bu kaç oldu bu? He?
105.
105. Öbürü kaç olmuştu biliyor musun?
Öbürü de 95.
95. Daha aşağı bir fiyat söyledi bana bak. Yalan söylememek lazım ama insanımız yeter ki fırsatını bulsun. Yanlış anlaşılma da olabilir şimdi uzaktan uzağa konuşturduğumuz için.
İçeri bırakayım abi.
Şimdi arkadaşlar hiç kimsenin istemediği bir şey belirsizlik, istikrarsızlık kimsenin işine yaramaz. Ne hükümetin işine yarar, ne halkın işine yarar. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu Türkiye'deki olaylar domine etkisi yapıp tamamen Avrupa'yı etkisi altına alma durumu da var. Zaten dünya şu an kıl ipliğine bağlı dünyadaki sistem. Gül Ahmet kaçar istiyor bunlara?
Bunlara da ederse 92'şer.
92'şer. Tamamen dünya sistemini çökertebilir. Zaten faiz sistemi, ondan sonra bankacılık sistemi arkadaşlar tıkandı. Belli bir yere kadar geldi. İnsanları sömürdüler, sömürdüler, sömürdüler. Artık insanlarda sömürecek bir şey kalmadı. Halklar giderek bir taraftan uyanmaya başladı yani. Biz çalışıyoruz, bankalar zengin oluyor diyorlar. Sürekli biz üretiyoruz. Mesela Türkiye'deki üreticilerimizi düşünelim. Sürekli biz üretiyoruz. İşin kahrını biz çekiyoruz. Ama anca bankalar zengin oluyor. Çiftçiler de anca bankalardaki faizi kapatmaya çalışıyor. Krediyi kapatmaya çalışıyor. Tüm dünyada sistem bu şekilde işliyor. Bu sistemin başında da Siyonist Yahudiler var arkadaşlar. Onlar da tekrardan bize bomba olaraktan döndürüyor bunu.
Ya boş konuşuyorsun ya.
Şimdi bu kırılma bir noktasına geldi.
Niye?
Eğer ki alternatif bir sistem kurulabilirse, daha sağlam bir sistem kurulabilirse o inşa edilecek. Ama kurulmaz. Onların kurduğu sisteme razı olursak daha feci bir kölelik sistemi hakim olacak dünyada. Dijital para hakim olacak.
Ne oldu sen Niye boş?
İnsanları dijital paralarını bir anda bloke edip dımdızlak bırakabilecekler. İstediği şekilde engelleyebilecekler.
Abi verene mal verilir mi ya? Sen de bu işin içindesin. Verene mal verilir mi?
Ama bilinçli olup, dünyadaki iyi insanlar bilinçli olup yeni bir sistemi inşa etmeleri için çok güzel bir ortam oluşmuş durumda.
Abi çalkalama pazarlığı.
O sistemi oluşturmak için elimizden geleni yapmamız lazım.
Vallahi
Benim o kar zarar yarıya yapmış olduğum sistem faiz sistemine alternatif bir sistem. Bunu daha geniş bir şekilde kitlelere yayılabilir. Daha ciddi şekilde arkada sırf karşılıklı güven değil de bunun altında kanun, nizam, çeşitli şeyler yapılabilir.
Şöyle yap kardeş.
İki tarafı da bağlayacak maddeler koyulabilir.
Sana bir şey diyemem. O zaman söz hakkı vermeyeceğim.
Buna da arkasında da devletler durup haksızlık yapanları engelleyebilir.
Yazıklar olsun sana ya.
Bu şekilde yeni sistemler kurulabilir arkadaşlar.
Seni severim ya. Şu adamla güzel konuşuyor.
Ne uçuruyorsun ya?
Neyi konuşuyorsun? Ne zarar ediyorsun aman? Adama yumuşak verme.
Sürekli bize gelen şeyi koyun gibi kabul edersek bizi daha iyi bir gün beklemez.
Boş konuşuyorsun be ya.
Onu bilmemiz lazım.
Adam boş gün pazarı gelmiş. Şu adamı ben sana diyeyim mi? Ben 5 milyarın yanına deşmem. Uğraşırım. Ben ucuz almaya uğraşırım. Doğru mu abi? Ama adamın dediğine de alıyor.
Ya her şey bir değer olur ya.
Ya abi neyi değer oluyor ya? Allah için yapacaksın ya.
Ne oldu abiler?
Adam sallanmış ya.
Ne oldu, olmadı mı?
Sallama dedim.
Abi sen iyice yanlış bile çalkalıyorsun bile.
Ya bu da ekmek arayacak.
Bizi götürüyorsun abi.
Ya biz ne arıyorsun sen de?
Sen
Gebeliği var değil mi?
Biz ne arıyoruz?
sırasına başka yerde ara.
Gebe. Yakın gebe arkadaşlar.
Nereden? Her tarafını ekmek ya. Ben Allah, ben de alırım o parayı böyle.
Kazanmıyorum abi.
Neyi?
Babalı sana kazanmıyorum.
Kazandığın neydin sen?
Hayvan da güzel ama yaşlı bir inek arkadaşlar.
Ne oldu?
Allah Allah. Ben de alırım öyle varsa böyle inek.
Etli butlu. Şöyle
Az diyor doğru.
Satayım diye inek biz alayım yani.
tırnaklar da iyice uzamış.
Kardeş sen almıyorsun dedim mi? Mal alamam dedim mi? Ama adam şu güzel insanı kırdıktan sonra sen ne değerin
Değeri var her şeyin ya.
120'ye bitirmeye çalışıyorlar da olmuyor.
kaldı ki ya? Vallahi yakışmadı sana.
Yok. Yakın gebeymiş.
Ne böyle çirkinliğini çıkarttın diyorsun ya. Vallahi yakışmadı.
Ya kameraya mı çekiyor millet?
Ha, hayır. Nasıl pazarın durumu? Pazara yeni mi geldin sen?
Pazardan haber yok. Pazarı benim gibi bilmiyor adam.
Arkadaşlar yani risklerden falan bahsedelim.
Yani temennimiz o ki kargaşa olmasın. Gençler düzgün bir şekilde haklarını arasın. Ondan sonra provokasyonlar olmasın. Polisle halk birbirine girmesin, istediğimiz bu. Ama buna zemin hazırlamak isteyenler için ülkemiz çok müsait maalesef ki.
Alaşından değil ya.
He?
Kesmeye aldım bunu hacı.
Kesmeye mi aldın? Kaç aldın?
Ne oldu Türkeş? Ha? Ne oldu?
Kaç aldın?
Eve götür keseyim ya.
Kaç aldın?
52 aldım.
Hemen.
60 lira veriyorlar, vermiyorum.
Hasta mıymış? Hemen mi kessin?
La yok hasta değil la, kapaklı.
Ha.
Kurbana kesmiyor Türkeş la.
50 kağıda.
Kurbana kesmiyor.
Yok mu keserim bunu.
Yiyecek.
Ha? Dünya mal dünyada kal amına koyayım.
Türkeş Bayrağı bunun eti çok güzel olur ha. Kerata ağzının tadını biliyorum.
228 kilo kaldı.
228 kilo mu geldi?
Ha.
Vallahi eti de güzel arkadaşlar. 10 numara eti var hayvanın.
Çocuklar bunlar zengin.
Boyutu ufak ama eti gayet güzel. Dünya malı dünyada <laughs> kalır deyip yani şimdi bu olumsuz olayların böyle bir etkisi de olabilir arkadaşlar. İnsanlar tamamen dünya hırsına vazgeçip ne yersem o kar deyip yemeğe de yönelebilir, onu da söyleyeyim. Bazen böyle tahmin etmediğimiz etkiler de olabilir. İnşallah çok sıkıntı olmaz ama çok sıkıntılı günlere gebe günlerin içinden geçiyoruz arkadaşlar. Uzunca bir süredir baskılanıyordu belli şeyler. Artık o kırıldı. Giderek daha da büyük kırılmalara sebep olabilir. Buradan Avrupa'ya yayılabilir. Bankalar çünkü birbirlerine borçlanıyorlar. Türkiye temerrüde girer. Borçlarını ödeyemez Türkiye'deki bankalar. Ondan sonra oradan İtalya, bilmem Fransa, Almanya diye domino taşları devrilir gibi devrilebilir her şey. Şimdi bu ortamda ne yapmak lazım? Bu ortamda hemen alım yapanlar çok karlı da çıkabilir, çok zararlı da çıkabilir. Bir bıçak sırtı bir durumdayız. Bundan dolayı yem maliyetleri falan çok aşırı şekilde yükselecektir. Ondan sonra girdi maliyetleri aşırı şekilde yükselecektir. Zamlar, ne bileyim, çok çeşitli şeyler bizim sırtımıza binecektir büyük ihtimalle. Ama yine de üretmek lazım. Tüketenler günden güne daha da fazla tükenecektir. Kaç oldu? 107 buçuğa olmuş arkadaşlar. Birinci videoda bunun fiyatını sormuştum.
106 lira da ver de vermedi.
110 mu istiyordu, 120 mi, öyle bir şey istiyordu.
106 verdi.
107 buçuğa hayırlı uğurlu olsun.
Satmışsın bu hafta, elinde bir şey yok.
Geçen hafta ya sen geldin mi uğurlu geliyorsun arkadaş.
<laughs> Allah Allah.
Ben sana ne diyorum? Sen benim malın başına gel. Şimdi oruç bitti mi çayın kahven benden.
<laughs>
Senin çektiğin mal gidiyor.
Sağ olasın. Tamam.
<laughs> Seni de devamlı izliyor.
Hadi. Görüşürüz. Olumlu bir etkimiz oluyorsa ne mutlu. Kardeş bunların fiyatı nedir?
Bana 105 lira diyor.
Çifti 105, dişi ikisi de değil mi?
İşte bir şey yapma.
İkisi de melez. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Alım satım da oldu arkadaşlar. Bence insanlar bu fırsatı değerlendirdi. Bayağı bir hayvanı aldı. Çok fazla bir ortalıkta mal yok yani. Aldı, olduysa da el değiştirdi yani. İnsanlar aldı, üstüne kar koymaya çalıştı falan. Gördüğüm o. Genellikle o şekilde. Bakalım sizler de yorumlarda
Kırsıran ağası geldi mal alamadan çıkıyor pazara.
sizler de bu durumlar nereye evrilir, ne olur, ne olur, ne biter? Sizlerden de yorumları bekliyorum. Kesinlikle siyaset yaptığımı zannetmeyin. Biz siyaseti ilgilendiren mevzuya farklı bir açıdan bakıyoruz. Siyasette işim olmaz. Siyaset yapmayı sevmem. Siyasetçilerin çok çözüm üretecek insanlar olmadığını düşünürüm. Çözümü halk üretmesi gerekir. Halkın birlik olursa siyasetçilere yönetebileceğini düşünürüm. Parçalanırsa bir halk siyasetçilerin oyuncağı haline gelir. Birlik halinde olması lazım halkın. Nasıl ki siyasetçileri seçen, oralara gönderenler halksa birlik olacak. Kolektif bir şuurla onları yönetecektir arkadaşlar. Yoksa durumlar vahim olur. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.